Herkese merhaba. Bir 15 gündür karantinadayım. Ara ara yürüyüşe çıkıyorum. Bu güzel manzarayı sizinle de paylaşmak istedim. Tabii içinden geçtiğimiz süreçte hepimiz ister istemez korkuyoruz. Biraz panik de hakim. Ama motivasyonumuzu yüksek tutmak bizim elimizde ve aslında gerçekten modumuzu yükseltmek son derece basit. Mesela ben böyle dışarıda sevdiğim bir yerde güzel bir yürüyüşle çok güzel hemen yükseldiğimi hissediyorum. Bu kadar basit gerçekten. Çünkü bir yetişkin olarak kendi modumuzu yükseltmekten biz sorumluyuz. Hatta böyle güzel bir yerde yürürken de şükür ediyorum hayatımda sahip olduğum güzelliklerin varlığı için. Şöyle göstereyim. Bakın ne kadar güzel evler. Etraf son derece sakin. Evet. Şimdilik bu kadar. Umarım bu video böyle sizin için ilham olmuştur. Çünkü bazen, hatta çoğu zaman güzellikleri gördüğümüz zaman bizim de enerjimiz yükseliyor. Bir sonraki paylaşıma kadar görüşmek üzere.